Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yaptım? Çarkıfelek hazırladım sizin için. Tam 30 tane karakter var. Diyeceksiniz ki Erol abiden niye çaldım? Ben Erol abiyi çok seviyorum. Buradan da ona selamlarımı iletiyorum. Abi, ben Adana'dayım. Lütfen Adana'ya geldiğinde benimle buluşabilir misin? Abi sana bir şey diyeceğim. Bunu izliyorsa Eroni yorumlara kalp bıraksın. Böyle kalp işareti. Bırakan kalp bırakırsa ona kalp atacağım. Arkadaşlar, lütfen yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınıza her zaman kalp atacağım. Görüşürüz. Ve artık oyuncu çarkıfeleğine geçelim. Şimdi hemen çarkıfeleğimizi çeviriyorum. Çevirdim. Fena fena isimler var. Orada gördüğünüz gibi zaten. O da ilk yarısı. Neto geldi. Neto. Dün akşam Portekiz'deki oyuncu arkadaşlar. Dün akşam yenildiğimiz maç. 3-0 hem de. Arkadaşlar, Kante. Kante de güzel. Güzel bence, güzel. Şimdi Kante'mizi de sildik. Hadi bakayım. Son 28 kişi. Wirtz. Wirtz geldi. Bunu da kaldırdım. Bir daha çevirdim. Kim geliyor? Arda Güler. Arkadaşlar, Arda Güler geldi ve kaldır dedim. Finale kalan kişi. Finale kalan kişi. Finale kalan kişi bana göre Ronaldo olacak. Bence ama ben sizin fikirlerinizi yoruma yazınız. Can Uzun geldi. Arkadaşlar, ben bunu bugün bitireceğim. Niye? Çünkü hedefim çok uzun. <laughs> Bu bittikten sonra Enes Ünal geldi arkadaşlar. <coughs> Bu bittikten sonra yapacağım şey, bir de şey yapacağım bunu. Neydi, siz aklıma getirin. Bir de takımlısını yapacağım arkadaşlar, çok işim var. <laughs> Ne diyeceğim. Şimdi yine şarkımızı çeviriyoruz. Kenan Yıldız geldi. Abi, kafayı yiyeceğim. Arda Güler gitti. Kenan Yıldız gitti. Bitti. Bakalım kim gelecek? Kerem Aktürkoğlu, o da gitti. Evet, şey, kim kalacak acaba? Şu anda bütün Türkler gitti herhalde. Yo. Bilmiyorum. Thomas Müller gitti. Abi çok şey kötü. Muslera gitti. Muslera gitti arkadaşlar. Bir daha çevirdim.
Hadi bakayım. Icardi gidiyor arkadaşlar. Icardi elendi. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 kişi kalmışız ve 18 kişi kaldı arkadaşlar. Zal gidiyor. Bir daha çevirdik. 18 kişiyiz. Hadi bakayım bir 17 De Bruyne gidiyor arkadaşlar. Ben kazanan Ronaldo demiştim. İnşallah Ronaldo kazanır. Eren abi ben de Ronaldo'yum. Çok geldi. Deri çok geldi arkadaşlar. Hazard. Hazard da güzel bir isimdir. İki tane Türk kaldı. Evet, iki tane Türk. Ziyech gidiyor. Ziyech. Ziyech'e elveda. Çark çevirme diyor. Lewandowski. Ay Mertens'miş. Ay Lewandowski zannettim be. Çevirdik çarkımızı. Lewandowski gidiyor şimdi de. Çok kötü kaldık. Çok kötü şu anda. Çarkı feleğimizi çevirdik. Fred gitti arkadaşlar. Haaland. Yine çeviriyoruz. Yine çeviriyoruz. Haaland gitti. Arkadaşlar az önce Haaland demiştim ve Haaland gitti. Şu anda kaç kişi kaldık bilmiyorum. Tadic. Arkadaşlar Tadic gitti. Çok güzel. Salah gitti. Arkadaşlar ne oluyor? Oosterwolde gitti. Semih Güler, Cenk Tosun, Muçi, Neymar, Mbappe, Messi, Ronaldo. Neymar gitti. Şimdi kim gidecek? Mbappe gidemedi. Mbappe gitmedi. Onun yerine bu gitti. Bir yere 2, 3, 4, 5 kişi kaldı. Semih Güler, Ronaldo, Cenk Tosun, Mbappe, Messi. Fena bir şey. Kim gidiyor? Mbappe gidiyor. 4 kişi kaldılar şu anda. Çark da yavaş dönüyor. Cenk Tosun gidiyor. 2 gol tek başına mı kalacak?
Messi geliyor. Yarı finale. Finale. Semih Güler, Ronaldo. Çevirdik çarkımızı. Ve Semih Güler. Semih Güler geliyor ve kazanan Ronaldo. Ronaldo. Arkadaşlar, ben size ne dedim? Bunu Ronaldo kazanır dedim. Arkadaşlar, Ronaldo kazandı. Müthiş bir duygu. Görüşürüz diyorum. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.